Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tığ işi çok renkli bir model yapacağım. Kullandığım renkler benim bu şekilde. Renk sayısını arttırıp ya da azaltabilirsiniz. İstediğiniz şekilde değişiklik yapabilirsiniz renklerde. Tığ olarak bu şekilde üç buçuk numara tığ kullanıyorum. Şimdi hemen model yapımıma geçmek istiyorum. Evet, bir miktar zincir çekerek modelime başlıyorum. Evet, ben küçük bir anlatım yapacağım yine. Siz istediğiniz büyüklükte zincirinizi çekin. Şimdi burada ilk zincirimin içine bir tane sık iğne yaptım. Tığıma ipimi aldım. Bir yanındaki zincirin içinden geçtim. Bakın, üç ilmeğim var. Bir tanesini kapattım. Tekrar tığıma ipimi aldım. Aynı noktadan ipimi tekrar alıyorum ve burada iki, dört, beş ilmeğim olmuş oldu tığımda. Hepsini birlikte çektim. Bakın bu şekilde ve hemen burayı kapatmıyorum arkadaşlar. Bir yanındaki zincirden sık iğnesi yapıyorum ve hepsini birlikte bu şekilde kapatıyorum. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. Bir yanındaki zincirden bir ilmeğimi aldım. üç ilmeğim tığımda. Tekrar tığıma ipimi alıyorum. Aynı noktadan bakın şimdi hepsini birlikte topluyorum. Burayı kapatmıyorum. Bir yanındaki zincirden sık iğne ile hepsini birlikte bu şekilde kapatıyorum. Hemen bir yanındakine geçiyorum. Tığıma ipimi aldım. Yine bir ilmeğimi kapattım. üç ilmeğim tığda. Tekrar aynı noktadan hepsini birlikte çıkardım. Bir yanındaki zincire sık iğnesiyle hepsini birlikte kapattım. Evet, ilk sıram bu şekilde arkadaşlar. Burada farklı yapacağım bir şey yok. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar edeceğim.
Bir kez daha yapalım. Tığıma ipimi aldım. Bir tanesini çektim. Tekrar tığıma ipimi aldım. Ve hepsini birlikte topladım. Bakın bu şekilde. Tığıma ipimi almadan bir yanındaki zincirden sık iğne ile hepsini kapattım. Sıra sonuna kadar burada aynı işlemi tekrar edeceğim arkadaşlar. Şimdi ben sıra sonuna kadar yapıp geliyorum, videom uzamasın diye. Bu şekilde. Hemen tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. En son sık iğne ile bitirdim. bir, iki, üç zincir çektim ve hemen modelimin arkasını çevirdim. Bakın burada tepelerde boşluklarım oluştu. Tığıma ipimi alıyorum. Birinci değil, ikinci boşluğumdan ikili bir trabzan yapıyorum. Sonra tığıma tekrar ipimi aldım. Bir yanındaki boşluk, bakın arkadaşlar, hemen yanındaki boşluktan tekrar ikili bir trabzan daha yaptım. Bakın bu şekilde. Burada bütün boşluklarıma trabzan yaparak bu sıramı da bu şekilde devam edeceğim. Bakın bu şekilde sadece ilk baştaki boşluğuma trabzan yapmadım. Çok kolay bu sıram. Sadece krem ve bir ikinci renkle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben üç renk tercih ettim. Evet, bu sıramda bu şekilde sıra sonuna kadar devam edecek. Şimdi ben burayı hemen tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramı da sıra sonuna kadar aynı şekilde ikili trabzan yaparak tamamlamış oldum. Bakın ilk sıramda bu şekilde kabarık olarak oluştu. Şimdi bir diğer rengimi alıyorum. İpimi burada bırakıyorum ama kesmiyorum. Şimdi hemen renkli ipimi aldım. Beyaz ipimi bu tarafta bıraktım.
İpimi bıraktığım yerde değil, karşı tarafta. Bakın burada başta üç tane zincirim vardı. O zincirlerden tığımı geçirdim. Renkli ipimi buraya sabitliyorum. Bu şekilde renkli ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir tek çektim sabitlediğim yerle birlikte. Tığıma ipimi aldım. Bakın burada altta kabarık olan kısımda aradan geçiriyorum arkadaşlar. beş tane topladığım ilmeğim vardı. Onun hemen üstünde tığımı aradan geçirdim. Buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde bir trabzan atlayıp bir yanındaki trabzana sık iğne yapıyorum. Yani buradaki yaptığım trabzanın arkasına sık iğne yapmıyorum. Bir yanındakine yapıyorum. Tekrar tığıma ipimi aldım. Bakın yine aşağıda bu aradan giriyorum. beş ilmek topladığım yerden hemen bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. Bir yanındakine sık iğnemi yapıyorum. Tekrar tığıma ipimi aldım. İkili trabzanımı yaptım. Bir ilmek atladım. İkinci trabzanıma bakın sık iğnemi yaptım. Tığıma ipimi alıyorum. Aşağıda yine burayı tekrar göstereyim. Girdiğimiz yer bakın bu şekilde. Şimdi ikili trabzanımı yaptım. Bir ilmek atlıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Bu modeli ne kadar bol yaparsak o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Yumuşak oluyor. Çok güzel bebek yeleği olur. Şimdi bu sıramı da sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Ben hemen sıra sonuna kadar yapıp bir üst sırayı da size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimden aynı işlemi yaparak devam ettim. Şimdi sıra sonuna geldim. En sonunda bir sık iğnemi yaptım. Burada beyaz ipim vardı. Bakın bu beyaz ipimi turuncu ipimden geçiriyorum.
Ve hemen bir zincir çekeceğim. Burada beyaz ipime geçiyorum ve modelimin arkasını çeviriyorum. Şimdi yine ilk sırada yaptığımız işlemi yapacağız arkadaşlar. En baştaki ilmeğime bir tane sık iğne yapıyorum. Burada turuncu ipimi arada yürüteceğim. Tığıma ipimi alıyorum. Bir yanındaki ilmeğimin içinden, dediğim gibi ilk sırada yaptığımız işlem, bir tane ilmeğimi çektim. Tekrar tığıma ipimi aldım. beş ilmeğim oluştu tığımda. beşini birlikte toplu olarak çekiyorum ama kapatmıyorum. Bir yanına sık iğne yaparak bu şekilde kapatıyorum. Tekrar tığıma ipimi alıyorum. Bir tanesini çektim. Sonraki ilmeğimi de aldıktan sonra hepsini birlikte bir yanına sık iğne yapıyorum ve modelimi bu şekilde kapatmış oldum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde turuncu ipimi de arada yürüteceğim ki hiç ip kesmeyeyim diye. Şimdi bu sırada aynı şekilde devam edecek. Bundan sonra modelim tekrar ediyor kendini. Sadece ip renklerim farklı farklı olacak. Dediğim gibi tek iki renkle de yapabilirsiniz. Benim gibi daha fazla renkle de yapabilirsiniz. Ben şimdi hemen daha büyük bir parçada denemiştim. Sizlere onu göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, benim denediğim daha büyük parça, daha çok renkli yaptım. Bu şekilde çok güzel oldu. Arkası da bu şekilde. Renklerini değiştirebilirsiniz. Ben bu şekilde çok beğendim. Çok güzel yelek, ceket yapabilirsiniz. Battaniye yapabilirsiniz. Özellikle bebek ürünlerinde çok güzel kullanılacak bir model. Dokusu da çok yumuşak. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum şimdiden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.